Son dakika. Fenerbahçe'den Chiedozie Ogbene'ye transfer kancası. İşte bonservis bedeli. Sezon sonu şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Kanarya, gözünü yeni sezon kurulacak takıma dikti. Yönetim, sezon sonunun yaklaşmasıyla birlikte yaz transfer dönemi için arayışlarını hazırlandırdı. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren yönetim hücum hattına yoğunlaştı. Sarı lacivertli yönetim sürpriz bir ismi gündemine aldı. Belçika basını, Fenerbahçe'nin ilgilendiği kanat oyuncusunu duyurdu. Voetbalkrant'ın haberine göre Sarı lacivertliler, Chiedozie Ogbene'yi gündemine aldı. yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusu için Millwall, Swansea ve Middlesbrough kulüpleri de devrede. Piyasa iki milyon euro olan oyuncu, İngiltere Championship ekiplerinden Rotherham United forması giyiyor. Ogbene, bu sezon Rotherham United formasıyla kırk maça çıktı. Kanat ve forvet pozisyonunda görev alan oyuncu sekiz gol üç asistlik performans sergiledi. İrlanda milli takımı ile on beş maçta süre alan oyuncu dört kez gol sevinci yaşadı. Sağ kanat oyuncusunun Rotherham United ile sezon sonu sözleşmesi sona eriyor. Nijerya asıllı İrlandalı oyuncu kariyerinde Cork City, Brentford, Exeter City ve Limerick F C formaları da giydi.